Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 134. videoya geldik. Sayfa 254'ten devam ediyoruz. Artık karenin sonuna geldik ve karenin sonuna geldiysek artık alışık olduğunuz üzere alan kısmına geldik. Karenin alanı nasıl hesaplanır ve kare içerisindeki köşegenlerin birbirlerine göre durumları nedir? Bunları inceleyeceğiz ve bunlara göre soru çözümlerimizi yapacağız. O zaman hemen konu anlatımımıza geçelim. Evet gençler, şimdi üçgende alan uygulamalarını bilmeliyim diyor her zamanki gibi. Bana diyor ki ABCD bir kare ise AC ve BD'ler birer köşegen ya. Hocam köşegenlerin her biri birbirini bu şekilde eşit bölgelere ayırıyor. Yani 4 eşit bölgemiz oluşuyor. Okey. Ayrıca size dikdörtgenden de söylediğim gibi kısa kenarla uzun kenarı çarpıyorduk ya. Hocam kısa kenar veya uzun kenar olmadığı için direkt iki kenarın çarpımı. Yani A'nın karesi benim alanımı veriyor. Peki. Ayrıca neyi biliyorum? Şimdi hocam şu üçgenin alanını hesaplarsam bunun 4 katı yine bana alanımı veriyor. Bu şekilde de işlemler yapabilirim. Peki bu kadar mı? Hayır. Şu da var. Hocam AC ile şurası H olsa DH'ın çarpımı bölü 2 bana neyi verir? Üçgenin alanını verir. Bunun iki katı hocam, yani burasıyla birbirine eşit olduğu için demek ki AC ile sen DH'ı çarparsan neyi buluyorsun? Alanını buluyorsun. Peki DB dediğimiz ifade de DH'ın iki katı olduğu için AC ile DB'yi çarparsan DH'ın iki katı olduğu için 2'ye bölmen lazım ki yine alanı bulabilesin. Bu şekilde bir sürü yöntem var. Sen hangi, yani soruda sana ne verildiyse ona göre işlem yaparak alanı bulabilirsin. Hangisi kolayına gelirse. Diyor ki ABCD ve BEFH kareleri birer kenarları aynı doğru üzerinde. Burası aynı doğru üzerinde diyor. Diyor ki verilen karelerin alanları toplamı 81 santimetre kare. Şimdi BE'ye A ve AB'ye B dersem. Hocam bu üçgen diyorum, özür dilerim. Bu karenin alanı A'nın karesi ve buradaki karenin alanı da B'nin karesi olur. Ayrıca burası B uzunluğunda, burası B uzunluğunda, A uzunluğunda değil mi? Çünkü bak şurası. Ben neyi biliyorum bak. A kare artı B karenin bana 81 santimetre kare olduğunu söylemiş. Peki hocam burada bir hipotenüs yok mu? Var. O zaman A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir X'in karesini vermez mi? Verir. Hipotenüs yapıyorum. A kare artı B kareyi bana 81 olarak verdi zaten. 81 eşittir X kare ise X buradan 9 santimetre olması gerekiyormuş. Geçelim bakalım diğer sorumuza.
ABCD için bir kare demiş. Okey. BC'nin 10 santim ve DE'nin 6 santim olduğunu söylemiş. Hocam BC 10 santimetre ise AB de 10 santimetre, AD de 10 santimetre. Hatta DC 10 santimetre oluyor. Niye? Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Peki şurada bir üçgen var. Ne üçgen var? Dik üçgen var. Peki dik üçgende hipotenüs yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Hatta burası özel üçgen 6, 8, 10. Yani EC'nin 8 santimetre olması gerekiyor. Şimdi hocam buranın alanı A olsun. Bu yeşil bölgenin alanı da B olsun. Yeşil mi bilmiyorum artık rengi neyse. Ben çok renkleri bilen birisi değilim. Hocam neyi biliyorum? A artı B dediğimiz iki parça alan var. Bunların toplamı karenin alanını veriyor. 10 çarpı 10'dan 100 yapıyor. Peki benim B'yi bulabilmek için A'yı bulmam lazım. A'yı da nereden bulabilirim? Burada bir üçgen var. Hocam 6, 8 ise bunun alanını nasıl buluyordum? 2 dik kenarı çarp bölü 2. 6 kere 8 48 bölü 2'den 24 yapıyor. Hocam A eşittir 24 ise B'ye buradan 76 santimetre kare kaldı. Demek ki boyalı bölgenin alanı 76 santimetre kare olacakmış. Evet gençler, şimdi sizlerle beraber kareyi bitirdik. Yani dörtgenleri bitirmiş olduk. Artık bir sonraki videomuzda da çokgenlere geçeceğiz. Çokgenlerle ilgili konuşmaya başlayacağız. Şimdi kendinize iyi bakın. Çokgenlerde görüşürüz. Bay bay.